Dijital detoks ders çalışma verimini nasıl artırır? Günde kaç saatinizi online etkinliklerle geçiriyorsunuz ve bunların ne kadarı zorunlu? Mesela ders, işle alakalı şeyler, ne kadarı değil? Uzun saatler boyunca telefon ekranını kaydırıp bir şeyler izliyorsunuz siz de, değil mi? <laughs> Hem de genellikle bomboş şeyler. Bomboş olduğunu aslında sizin de bildiğiniz şeyler. Belki sonrasında bir pişmanlık hissi geliyor, vicdanda hafif bir sızı oluyor. İçeriden bir ses yükseliyor. Of, saatlerdir bomboş şeylerle uğraşıyorum. Yankılanıyor böyle ama cılız bir ses. Yalnız değilsiniz. Günümüzde her gün milyonlarca insan bunu yaşıyor. Hatta o kadar uzun zamandır yaşıyor ki artık bu konuda ciddi akademik ve bilimsel çalışmalar yapılıyor. Bu durumun bir bağımlılık haline gelmesine ve kişinin gündelik hayatını olumsuz bir şekilde etkilemesine dijital bağımlılık deniyor. Ekranlara bağımlılık bizi anlamlı ve faydalı bir hayat yaşamaktan maalesef alıkoyuyor. Ekranlar ve teknoloji onları yanlış kullandığımızda ruh sağlığımızı çok olumsuz etkiliyor. Modum düştü. Bir First Infinity atıyorum ağzıma. Modumu yükselteyim, odaklanayım, daha iyi anlatayım. Çok güzel. Size de tavsiye ederim. Konumuza dönelim. Peki ne yapacağız? Doğrudan teknolojiyi suçlamaya bence gerek yok. Onu nasıl kullandığımız önemli. Teknoloji hayatımızı kolaylaştıran, iyileştiren, hatta bazen güzelleştirebilen bir şey. Zaten bu işlevleri yerine getirdiği zaman bizim için iyi, anlamlı ve faydalı. Fakat biz kendimizi gelişen teknolojinin sağladığı imkanlara çok fazla kaptırdığımız zaman işler tersine dönüyor. Artık teknoloji bize hizmet eden bir şey olmaktan çıkıyor ve kendimize zarar vermeye başlıyoruz. Kendimizi ekranlara kaptırdıkça hayatımız elimizden kayıp gidiyor. Ortada bir hayat kalmadığı zaman teknolojinin ne anlamı var? Bu durum gençleri daha çok etkiliyor. 2015'te Amerika'da yapılan bir çalışmaya göre 1995 senesinden sonra doğan çocuklar günde ortalama 9 saatlerini geçiriyorlar ekran karşısında. Özellikle sosyal medya platformlarında ortalama günde 9 saat takılan çocukların başına gelen şey şu: yaygın kaygı bozukluğu ve odaklanma problemi. Bunlar bir insanın kişisel gelişimini hem de daha hayatının baharındayken çok olumsuz etkiliyor. Sosyal ilişkilerini etkiliyor ve elbette ders çalışma verimliliğini de etkiliyor. Bu sorunlar sizde çoktan başladıysa ve eğer tıbbi tanı aldıysanız lütfen profesyonel destek almaya devam edin. Buna gerek olmadığını söyleyenlere de lütfen kulak asmayın. Ayrıca şimdi adımlarını basitçe özetleyeceğim bir süreç var. Dijital detoks süreci, size onu anlatacağım. Çok sevdiğim bir bilim insanı ve yazar var. Cal Newport.
Onun Dijital Minimalizm adlı çalışmasında önerdiği adımlar bunlar. Birinci adım, öncelikle gerçekten gerekmedikçe ya da kendiniz için çok hayırlı, çok güzel bir şey yapmıyorsanız internette vakit geçirmeyin. İnternet kullanım sürenizi buna göre ayarlayın. Ne zaman internette vakit geçirseniz kendinize şunu sorun. Burada bulunmaya mecbur muyum şu anda? Ya da şu anda kendi hayrıma bir şey mi yapıyorum? Mesela bir şeyler mi öğreniyorum, bir şeyler mi araştırıyorum, bir derde derman bulmaya mı çalışıyorum? Yoksa sadece bir şeyleri düşünmemek için, boş boş vakit geçirmek için mi şu an internetteyim? Eğer cevaplarınız olumsuzsa internette vakit geçirmeyin. Hemen elinizden telefonu veya tableti, bilgisayarı bırakın. Bunu yapabilirseniz çok önemli bir şey kazanacaksınız: zaman. Kazandığınız bu zamanı da 3 şeye harcıyorsunuz. Öncelikle kendinize, sonra egzersize, hareket etmeye, sonra da ailenize, arkadaşlarınıza, yani sevdiğiniz kişilere. Bunlar hem sanal değil, gerçek şeyler, hem vakit harcamaya değer, hem de sizi ruhsal olarak besleyecek kaynaklar. Her gün kendi kendinize kalmak, biraz kendinizle vakit geçirmek emin olun size çok iyi gelecek. İster öylece otur düşün, ister öz bakımınla ilgilen, ister köpeğini dolaşmaya çıkar, ister kedinle yerlerde yuvarlan, ister günlük tut, yeter ki kendinle baş başa ol. Artırdığın zamanın bir kısmı da egzersize ayrılacak. İster yürüyüşe çık, ister evde birkaç hareket yap. Gayet güzel olacak. Yürüyüşe veya egzersize vakit ayırırsanız emin olun kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Egzersiz sanıldığının aksine sadece bedene değil zihne de iyi geliyor. Zihni temizliyor, sakinleştiriyor ve dinginleştiriyor. Biraz da çok sevdiğiniz birisiyle konuşun. Muhabbet edin, yazışın veya evcil hayvanınızla vakit geçirin. Yeter ki o güzelim saatlerinizi bomboş şeylerle harcamayın da güzel, içinizi ısıtacak, ruhunuzu ve zihninizi besleyecek şeylere vakit ayırın. Bu adımları hayat tarzınız haline getirmek için mümkünse 30 gün boyunca uygulamaya çalışın. Disiplini lütfen elden bırakmayın. Çok daha iyi hissettiğinizi göreceksiniz. Odaklanmanızı ve ders çalışmaktan aldığınız keyfi de artırdığını göreceksiniz. Cal Newport'un bir başka çok sevdiğim kitabı daha var. İsmi Pür Dikkat. Bu kitapta şöyle bir formül sunuyor. Yüksek kaliteli iş miktarı eşittir harcanan zaman çarpı dikkat yoğunluğu. Bu formülü unutmayın derim naçizane.
Yeni First Infinity 60 dakika süren lezzeti ve ferahlığıyla modunuzu yükseltir, odaklanmanıza ve daha iyi ders çalışmanıza yardımcı olabilir. Sabit yorumda Cal Newport'un bahsettiğim iki kitabının da incelemesini bulabilirsiniz. Onlara da bakabilirsiniz. Bu konularda daha detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen linklere tıklayın. Umarım size de iyi gelir. İyi çalışmalar.